Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle arkadaşlar hmm, değişik yani yani değişiklik değişik yani şu an arkadaşlar bugün günlerden cumartesi, yarın pazar. Ee, arkadaşım Ömer gelecek benim. Aa, ama işte bunu söyleyeyim, Eyüp'e buradan seslenip o sınıftaki Ömer de benim yakın eskiden oturduğum Bosna'daki Ömer gelecek bugün. Yani bugün değil de yarın sabah kahvaltı falan onlarla oynayacağız. İşte ondan sonra günlerde Ankara'ya gideceğiz işte. An ya tam karar vermedik işte, pazartesi günü gideceğiz. Ya cuma ya da cumartesi günü geleceğiz.
Çiğnetme bu vatanı, vur Allah aşkına vur.
Ya da perşembe, işte fark etmez.
Sana kurşun atanı, vur Allah aşkına vur.
O günlerde olmadığımı zaten video olmadığından anlarsınız. Bu arada arkadaşlar artık hani beşte falan her gün video atıyordum.
Şehitlerin kanını yerde koyma şanını, Türk İslam düşmanını, vur Allah aşkına vur.
Artık atamıyorum gördüğünüz gibi. Zamanım olduğunda atıyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Hoşçakalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.